Yani daha yeni tanıştınız. Önünüzde çok uzun bir yol var. Anılar biriktirin istedim. Yani birlikte mutlu anılarınız olsun.
Deniz, çok ince düşünülmüş, çok kıymetli bir hediye bu. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İşte kahvelerimiz. Buyurun. Aa Nazlı o ne?
Deniz bize düğün hediyesi almış. Anılar biriktirelim diye.
Aa ne güzel.
Ya böyle çok güzel durdunuz. Ben fotoğrafınızı çekeyim mi?
Hayır, sen çekme. İlk fotoğrafımız da sende o. Değil mi Ferit?
Aa tabii. Üçümüz olalım.
Tamam o zaman siz şöyle geçin ben çekeyim üçünüzü de. Güzel güzel.
Nasıl? Ha. Tamam.
Ee, böyle misiniz? Ay böyle olmuyor ya. İkiniz de uzunsunuz ya. Yan yana geçseniz belki şöyle kadraja sığdırırım. Heh. Çok güzel. Gülelim. Evet. Ay çok heyecanlı. En sevdiğim kısım. Güle güle Deniz. Dikkat et koluna.
Sağ ol.
Çok mutlu olduk geldiğin için, sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ha bu arada ben aranızdaki aşkın sahte olduğunu biliyorum. Evliliğinizin sahte olduğunu biliyorum. Bulut'u geri almak için böyle bir oyun oynadığınızı biliyorum. Yani rol yapmanıza gerek yok artık. En azından benim yanımda.
Hala inanamıyorum. Gözümüzün içine baka baka. Her şeyi bildiği halde bunu bir oyuna çevirdi. Niye çevirdi? Neden? Deniz.
Hem de her adımını hesaplayarak.
En kötüsü ne biliyor musun? Yaptığının bizim ne zamandır yaptığımız şeyden hiçbir farkı yok. Biz de yalan söylüyoruz. Demek ki herkesin tepkisi farklıymış. Nereden öğrendi? Nasıl öğrendi?
Asuman tabii ki Nazlı. Asuman'dan başka kim söyleyecek?
Ferit.
Yalan mı Nazlı? Asuman'a güvenmiyorum, ona söylemeyelim dediğinde ben de demedim mi? Bilmiyor muydun sanki böyle bir şey yapacağını?
Biliyordum. Oldu mu biliyordum. Ama yapmasın istedim. İçimden öyle dua ettim.
Selamlar. Ne haber enişte?
Asuman.
Tamam, senin heyheylerin üstünde anladım ama ben buraya kavga etmeye değil, barışmaya geldim.
Hiç sırası değil Asuman.
Ya tamam, beni bir dinle bak, ben iş buldum.
Asuman ne yaptın sen?
Ne yaptım yine? Ne oldu?
Daha ne yapacaksın Asuman? Ablanla benim evliliğimiz hakkında bildiklerini gidip Deniz'e anlatmaktan başka daha nasıl bir kötülük yapabilirsin?
Nasıl ya? Deniz öğrenmiş mi her şeyi?
Öğrenmekle kalmamış. Buraya gelip gözümüzün içine baka baka alay etti bizle.
İyi de ben hiçbir şey söylemedim Deniz'e, yemin ederim.
Sana inanmamızı beklemiyorsun herhalde değil mi Asuman? Senden başka bilen kimse yoktu. Boşuna yeminler etme.
Ama abla bari sen inan, ben hiçbir şey söylemedim Deniz'e. Gerçekten ağzından tek bir kelime bile çıkmadı.
Neden inanayım sana? Sana inanmam için bir tane neden göstersene bana. Çok isterdim Asuman. Bu hainliği senin yapmadığına inanmayı çok isterdim. Ama hiç inanmıyorum.
Ben bugün buraya niye geldim biliyor musun? Sizinle yeni bir sayfa açmaya geldim. Değiştim. Elimden gelen her şeyi yaptım. Hatalarımı telafi ettim. Ama siz bana kendimi affettirmem için bir şans bile vermediniz. Hatta bulduğunuz ilk fırsatta yine beni suçladınız. Kendinden bekleneni yapan ben değilim abla. Sizsiniz.
Nazlı, üşüyeceksin gel.
Teşekkür ederim.
Aklım almıyor Ferit. Benim güzel küçük kardeşim. Nasıl böyle biri oldu? Nasıl bu kadar acımasız oldu? Neden?
Bence şu an Asuman'ın yaptıklarını düşünmekten ziyade ne yapmamız gerektiğini düşünmemiz lazım. Deniz evliliğimizin sahte olduğunu biliyor. Ve yarın mahkeme var.
Peki kimseye söyler mi sence?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Yani bu olay birkaç ay öncesinde olsaydı kesinlikle hayır derdim. Hatta söyleyeceğim ilk insan Deniz olurdu. Ama şu an Deniz benim bildiğim Deniz değil. O yüzden ne yapacağını hiç kestiremiyorum.
Konuşalım o zaman. İkna edelim. Biz birbirimizi gerçekten seviyoruz. Evliliğimiz gerçek değil. Ya da evli kalmamız gerekiyor diyelim. Biliyor zaten her şey Bulut için.
Doğru söylüyorsun, haklısın. Bence de konuşalım.
Deniz, benim bu evde kalabilmem için hala tek şartım eğer ablamla barışmamsa ben hemen bu akşam eşyalarımı toplayıp gidiyorum.
Asuman bir sakin ol, ne oluyor ya?
Nazmiye Pınar benim ablam değil. Yani galiba değil çünkü hiç ablam gibi davranmıyor. Ben artık ona karşı hiçbir adım atmayacağım. Barışmak için hiçbir şey yapmayacağım.
Asuman tamam sakin ol. Bak ne dediğini anlamıyorum. Sakin sakin anlatsana şunu.
Deniz, bak sen ablamla Ferit'in sahte evlilik yaptığını biliyor musun? Ben de biliyordum ama söz verdim diye kimseye hiçbir şey söylemedim. Çünkü söz verdim. Sana bile kaç gündür hiçbir şey söylemedim ama yine de kimseye yaranamadım.
Peki ne yapalım? Yüz yüze mi konuşalım, arayalım mı?
Bence gidip yüz yüze konuşsak daha iyi olur.
Haklısın. Gidip çantamı alayım. Deniz arıyor.
Aç.
Alo Deniz.
Nazlı.
Asuman'ın kalbini çok kırmışsınız. Kız ağlayıp duruyor.
Asuman'ın kalbini mi kırdık? Deniz, Asuman sana anlatacağı ne varsa anlatmış zaten. Biz seninle...
Beni dinler misin bir? Asuman bana hiçbir şey anlatmadı. Ondan öğrenmedim yani.
Peki kim söyledi?
Benim dışımda herkes biliyormuş zaten. Ben de bilen birisinden öğrendim. Ama o Asuman değil. Ona haksızlık etmeyin.
Asuman hiçbir şey söylemedi yani sana.
Hayır, söylemedi. Ben de bunu söylemek için aradım.
Deniz, teşekkür ederim. Bir şey daha söyleyeceğim sana. Deniz lütfen söyleme. Bildiklerini Demet'e söyleme. Biliyorsun her şeyi Bulut için yapıyoruz.
Hoşça kal Nazlı. Yarın mahkemede görüşürüz.
Asuman bir şey söylememiş.
Ya bırak Nazlı, inanıyor musun gerçekten Asuman'ın söylemediğine? Neyse Demet'e söyleyecek miymiş Deniz?
Ferit, Asuman bir şey söylememiş diyorum. Biz onu haksız yere suçladık. Şu an ne hissediyor düşünüyor musun? Sadece kendini düşünüyorsun değil mi? Bravo sana.
Engin hadi çıkıyoruz. Vesayet davası için gerekli belgeler, mahkemeye sunacağımız dosya falan hazır değil mi?
Çok fena Ferit. Hakan'ın şirketiyle ilgili araştırmaların sonucunu gösteren raporu bulamıyorum. Yollamışlardı bana ama yok hiçbir yerde.
Engin çıkıyoruz diyorum. Sen ne dediğin farkında mısın? Avukatları aradın mı?
Aradım aradım ama hiçbirine ulaşamıyorum. Delireceğim ya. Ya Ferit, ne desen haklısın. Vur, öldür beni. Benim yüzümden kaybedeceksin şu mahkemeyi ya.
Tamam, sıkma canını. Geçenlerde telefonuma bir uygulama yükledim. Gel. Bütün önemli dosyaların, fotoğrafların, videoların hepsi buraya kendi kendine yedekleniyor. O raporun da fotoğrafını çekmiştim, o da buraya yedeklenmiştir.
Gerçekten mi ya? Oh, büyük büyük kalktı üzerimden. E, ne peki bu? Hard disk falan gibi bir şey mi?
Yok ya, hard disk mi kaldı? Onu taşımak ayrı bir dert. Bozulması var, kaybolması var. Önemli dosyaların fotoğraflarını çek at buraya. Bir daha mailde falan bulamazsan panik yapma yani.
Ben de yükleyeyim o zaman.
Ferit abi, konuşabilir miyiz?
Seni dinliyorum.
Bu oyunu daha ne kadar sürdüreceksiniz?
Evet, merak ediyorum. Bulut'un mutluluğu diye diye etrafındaki insanlara daha ne kadar işkence çektireceksin?
Kime işkence ediyorum mesela Deniz? Ne biçim laflar bunlar? Evet, şu an benim için Bulut'un iyi ve mutlu olmasından daha önemli bir şey yok. Keşke sen de amcası olarak biraz destek olsan da Bulut bu süreci daha fazla hırpalanmadan atlatsak.
Bulut'un gerçekten mutluluğunu düşünseydin, sırf Nazlı'yı elde etmek için psikolojisi zaten bozuk küçücük bir çocuğu kullanmazdın.
Sen ne dediğinin farkında mısın? Bana bak, sabrımı taşırmaya başladın artık.
Haklısın tabii, taşar sabrın taşar. Çünkü planlarının ve kurallarının önüne çıkan ne varsa ezmeye hazırsın. Her zaman olduğu gibi.
Yeter artık. Sen bu dediklerine kendin inanıyor musun? Şu haline bak. Öfke ve kıskançlık içini yakıp kavuruyor. Bulut bile umurumda değil.
Dediğin hiçbir şeye inanmıyorum artık. Bulut'un mutluluğuymuş falan filan. Hepsi laf. Bundan sonra yanında değil, karşında bulacaksın beni.
Biliyor musun Deniz? Artık ne düşündüğün de umurumda değil. Ama haklısın. En önemli şey Bulut'un mutluluğu değil. Umurumda olan tek bir şey var. O da Bulut'u güvende olacağı yere, benim yanıma geri getirmek.
Senin yanında hiç kimse güvende değil Ferit. Hiç kimse.
Efendim, raporda yer alan arama kayıtlarında da görebileceğiniz gibi Bulut Kaya evde yaşanılan bir arbede sonucu paniğe kapılmış ve o korkuyla Nazlı Hanım'ı aramıştır. Minik Bulut, Nazlı Hanım'dan müvekkilim Ferit Bey'le kendisini oradan kurtarmalarını istemiştir. Kendisini halası Demet Hanım ve eşi Hakan Bey'in yanında güvende hissetmediği apaçık ortadadır. Ayrıca Minik Bulut, bulunduğu ortamda yaşadığı mutsuzluğu müvekkillerim Ferit Bey ve Nazlı Hanım'a birçok kez anlatmıştır. Yaşamış olduğu acı kayıplar sonrasında bulunduğu ortamda da kendisini mutlu hissetmemesinden ötürü derslerinde zaman zaman ciddi düşüşler yaşayan Bulut, rehber öğretmenlerinden alınan rapora göre de yeni hayatına adapte olamamış ve kendisi için elverişli koşulların sağlanamadığı belirlenmiştir.
Kayıtlarda da görebileceğiniz gibi Sayın Ferit Aslan'ın ve yönettiği şirketinin adı önemli bir uyuşturucu operasyonuna karışmıştır. Bu yaşta bir çocuğun yaşadığı travma sonucu hangi ortamda olursa olsun bocalaması rastlanılan bir durumdur. Müvekkilim Demet Hanım ve eşi Bulut'un bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatabilmesi için titizlikle davranmakta, hatta profesyonel destek almaktadırlar. Ayrıca Ferit Bey ve Nazlı Hanım'ın herkesi şaşırtan yıldırım nikahlarını da göz önünde tutacak olursak eğer, birbirlerini henüz çok da iyi tanımayan iki insanın, senelerdir birbirlerine büyük bir aşkla bağlı olan müvekkillerimin sunabilecekleri aile ortamı ve yuva sıcaklığını ne yazık ki sunamayacakları da ortadadır.
Ben Ferit dayımı Nazlı'yı çok seviyorum. Evet, Demet halam bana bir sürü oyuncaklar alıyor. Ama bazen de kızıyor. Bazen Hakan enişte de kızıyor. Ama dayım ve Nazlı bana hiç kızmıyor. Hem ben Nazlı'nın yaptığı yemeklere bayılıyorum. Bence her gün okuldan çıktığımda dayımın evine gitsem daha çok ders çalışırım. Çünkü ben dayım ve Nazlı'yı çok seviyorum.
Halanla enişteni sevmiyor musun? Neden mutsuzsun orada?
Çünkü orası benim evim gibi değil. Yani ben orada çok sıkılıyorum. Ama dayımın evi ev gibi. Hem Hakan enişte söz verdi. Eğer onlarda kalırsam beraber araba sürecekmişiz. Direksiyona ben oturacakmışım. Ama ben yine de dayımın evinde kalmak istiyorum. Belki o da izin verir. Hay dayı. Ha, olmaz mı? Hı, olsun. Tamam.
Taraflar dinlendi, iddialar incelendi. Ferit Aslan ve Nazmiye Pınar evliliğinin şaibeli olduğu iddiaları mesnetsiz. Davalı tarafın bizzat kendileri bir önceki duruşmada çiftin birlikteliğine dair deliller sunmuşlar. Yapılan evliliğin kurmaca olduğuna dair geçerli hiçbir delil görülmemiştir. Siz de kimsiniz? Buraya böyle giremezsiniz.
Haklısınız. Ben Bulut'un amcasıyım. Benim de söyleyeceklerim var.